İlgili bir durum. Tercih etmekle, yani vatandaşı kalkındırmayı tercih ederseniz kemer sıkmadan da ya da kemeri daha az sıktırarak da ya da başka çevrelerin de kemer sıkmasını sağlayarak aslında yol yürüyebilirsiniz bir şekilde.
Tabii. Tabii ki.
Ama mevcut iktidar bunu değil, biraz daha topluma sabır, emekliye sabır, sermaye de biraz daha kalkınmaya devam etsin diye böyle bir tercihte bulundu.
Tabii.
Ben bunu anlıyorum.
Tabii vergi reformu yok bunun içinde. Son derece çarpık bir vergi yapısı var.
O V P'nin içinde. Hı.
O vergi yapısı yaklaşık yüzde yetmişi dolaylı vergi dediğimiz harcamalar üzerinden alınan K D V, Ö T V gibi vergiler.
Evet.
Bu, bu gelir dağılımını bozan vergiler. Vatandaşın üzerindeki yük anormal. Bakın ek, yani ek motorlu taşıtlar vergisi getirdiler.
Perşembe günü görüşülecek A Y M'de, bakalım ne olacak?
Görüşülecek. Ben Anayasa Mahkemesi'nin bunun iptal etmesini bekliyoruz. iki bin on üç, iki bin üç yılında da verilmiş iptal kararı var zaten.
Hı hı.
Yani bir kere hukuki güvenlik ilkesine aykırı. Yani insanlar sonuç itibariyle vergilerin ne olacağı bellidir. O zaman yarın diğer vergilere de ek bir biçimde, yarın ek emlak vergisi, ek, bütün vergileri ek biçimde getirebilirsiniz. Yeniden bu getirdiğiniz vergi bütün toplumun üzerine bindi. Bütün taşıtı olan, özel aracı olanların üzerine, e, taşımacılık var bu ülkede. Minibüsü olan, kamyoneti olan, otobüsü olan hepsinin üzerine bindi.
Ne yapacak?
Aynı zamanda bütün ulaşım maliyetlerini arttırarak ciddi anlamda yani enflasyonu yukarıya doğru çıkartıcı etkisi var.
Ya.
Ve ilginç olan da şu. Bunu getirdikleri zaman şöyle bir şey yaptılar. Bir düzenleyici etki analizi. Plan Bütçe Komisyonu'nda Temmuz ayında geldiği zaman dediler ki buradan elde edilecek para otuz üç milyar lira yaklaşık. otuz iki nokta yedi milyar tam söyleyeyim.
Hı. otuz iki nokta yedi milyar.
yedi milyar.
Hı.
Fakat bir ek bütçenin şeyinde geldi sonrasında. Ek bütçenin bütünlüğü toplamı ne kadardı biliyor musunuz? Biliyor musunuz? bir trilyon yüz on dokuz milyar lira. Yani bunun içinde devede kulak olan bir para. Neden bunu yapıyorsunuz? Vatandaş zaten bu kadar yüksek, bu kadar yüksek benzin fiyatları, mazot fiyatları, vatandaş zaten bunalmış.
Bir de deprem bölgesi vesaire diyorlar.
Vergi yükü altında ezilmiş. Bir de onun üzerine yeni bir takım vergiler getiriyorsunuz, zamlar getiriyorsunuz, harçları arttırıyorsunuz, cezaları arttırıyorsunuz. Böyle bir model dediğim gibi yani bu ülkede yaşayan insanların milyonlarca insanı daha da yoksullaştıran, orta sınıfı, orta sınıfı yok eden bir model bu model.
Bu model ne kadar gidebilir? Bu model ne kadar gidebilir?
O yüzden Anayasa Mahkemesi'ne gittik ve, ve bunun da dediğim gibi Anayasa Mahkemesi'ne dönmesini bekliyoruz.
Evet. Orada da şöyle bir şey var. Mesela iptal etse diyelim, öde, ödemiş insanların durumu ne olacak?
Tabii orada da işte dava açarak alınması gibi bir takım şeyler konuşuluyor.
Ha işte dava açacak vesaire bir sürü dert.
Ama bakın işte bunlar hep belirsizlik, bunlar hep öngörülemezliği sağlıyor. Bunlar keyfilik demek. Bugün bir ülkenin gerçekten iyi yönetilmesi isteniyorsa hem siyasal anlamda ekonomik hepsi iç içe.
Hı hı.
Bir kere bir öngörülebilirlik gerekiyor. Keyfiliğin olmadığı, kuralların olduğu bir rejim. Bugün Türkiye gittikçe kuralların olduğu bir rejimden uzaklaşıyor. O yüzden biraz önce konuştuk onu. Güven ve istikrarı sağlamak. Bunun için ilk planda yapılması gereken ekonomiyi kurallara göre yönetmek.
Hmm.
İki, kurumların itibarını yeniden sağlamak. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığını.
sağlamak. Araç bağımsızlığı demek Merkez Bankası her istediğini yapar değil. Enflasyon hedeflemesi rejimi var. Enflasyonun hedefini hükümet belirler. Merkez Bankası'yla da danışır. Ama o hedefe ulaşmak için Merkez Bankası elindeki araçları, ki en önemlisi faizdir, karşılık oranları, birçok şeyi serbest biçimde belirler.
Evet.
Bu kurumsal tahribat çok Türkiye'de, yani sadece ekonomi alanında değil, her anlamda var. Bakın bugün bir sürü Cumhurbaşkanı'na bağlı politika kurulları var, ofisler var, başkanlıklar var.
Evet.
Bunların birçoğunun ne yaptığı belli değil.
Evet.
Bunların o ilgili bakanlıklarla ilişkisi belli değil. Yani Türkiye'nin var olan kurumsal yapısı bozuldu. Devlet Planlama Teşkilatı yok. Ya bir ülkenin planlaması önemlidir. Ve bu altmışlı yıllarda bizim sistemimizin içine girmiştir. Planlama demek elinizdeki kaynakları hangi önceliklere yönlendirirseniz daha hızlı büyürsünüz, ekonominiz gelişir, kalkınırsınız, daha adaletli bir gelir dağılımı olur, istihdam sağlar.
Evet.
Bu demektir planlama. Planlama yok.
Kurumlarla bir dert mi vardı da bunlar kaldırıldı? O da enteresan yani. Ne, ne istendi mesela Devlet Planlama Teşkilatı'ndan, onu hiç anlayamıyorum ben.
Yani tabii ya herhalde planlama yani kelimesinden zaten bir rahatsızlık var. Bakın daha öncesinde de Devlet Planlama Teşkilatı'nı önce bir Kalkınma Bakanlığı'na çevirdiler.
Evet. Evet.
Halbuki planlama örgütü Başbakanlığın altında bir kurumdur. Çünkü yaptığı işler bütün bakanlıkları yatay olarak keser.
Hı hı.
Çünkü beş yıllık kalkınma planları, orta vadeli programlar, yıllık programlar bunlar önemlidir. Bunlar Türkiye'nin, bütün Türkiye'yi kapsar. Bütün sektörleri kapsar, bütün bölgeleri kapsar. O arkasından da işte bu yeni geçilen bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle de e, Strateji ve Bütçe Başkanlığı'na bir kısım e, bağlandı.
Evet.
Personelin bir kısmı oraya gitti ama bir kısmı da diğer kurumlara dağıtıldı.
Ama her şey bölündü.
Liyakat tabii, bakın devam edeyim. Liyakat yok. Liyakatsız yöneticilerin olduğu yerde bir başarı sağlayamazsınız. Sonuç itibariyle her şey liyakata bağlı. Yani en iyi kurumu bile oluştursanız onun başına liyakatsız insanlar geldiği zaman orada bir çalışma ortamı sağlanmaz. Yani o bir liyakat demek, bilgi demek, birikim demek, tecrübe demek, bunların sağlanmasına ihtiyaç var. Sonra başka bir şey, bu kara deliklerin bir an önce kapanması gerekiyor. Bu kamu özel işbirliği modelinin devlete yük olan yükü anormal. Bakın,
Siz o kadar çok notla gelmişsiniz ki yani her programda da öylesiniz.
tabii bu çalışıyoruz hepsiyle ilgili.
Allah için hep söylüyor. <laughs> Evet.
Bakın geçen seneki bütçede iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte bu e, kamu özel işbirliği modeli ki bunun içinde Ulaştırma Bakanlığı, köprüler, otoyollar var, işte havaalanları var, enerjiyle ilgili enerji santralleri var, şehir hastaneleri var.
Tüneller vesaire. Hı hı.
yüz, iki bin yirmi üç yılını sadece söyleyeyim, yüz iki milyarlık bir ödeme öngörülmüştü iki bin yirmi üçte.
Garantili projeler.
Fakat bunların hepsi döviz cinsinden olduğu için o zamanki döviz kuru geçen sene orta vadeli programda bu yüz iki milyar derken ortalama iki bin yirmi üçte on altı nokta altmış iki lira olarak öngörülmüştü.
Ya.
Şu andaki O V P ile bu yirmi üç lira seksen sekiz kuruşa çıktı.
Şimdi
Yaklaşık yüzde kırk dörtlük bir artış var. Yani kabaca bu yüz iki milyar bu sene yüz elli milyar lira olacak. Bakın o yüz elli milyarla neler yapılır? Ne fabrikalar kurulur?
Bunu kim ödüyor? Hazineden ödeniyor bu garantiler sonuçta.
Hepimiz ödüyoruz.
Bizler ödüyoruz yani.
Hazineden ödemek demek bizim cebimizden gitmesi demek bunun.
Ya bu ne enteresan, bu nasıl bir hazine? <laughs> Hazineye ne olarak bakıyorlar bilmiyorum. Bütün bu garantileri biz ödüyoruz. Biz cebimizden.
Tabii.
K K M'de birilerini yine biz finanse ediyoruz. Az evvel dediniz ya, yani böyle bir kara deliğe dönüştü.
Tabii, tabii. E, kur, K K M de öyle.
Onu da vatandaş finanse ediyor.
Bakın yani oradaki rakamları hatırlarsınız. Türk lirasından kur korumalı mevduat sistemine geçenlerin kur zararı, kur çok yükselirse kur zararını hazine üstleniyordu.
Hı hı.
Döviz tevdiat hesabından, dövizden geçenlerinkini de Merkez Bankası.
Merkez Bankası.
Ama buradaki şey şuydu, hazine her ay düzenli olarak ne kadarlık bir zarar oluştuğunu kur korumalı mevduat sisteminden kur zararı açıklıyordu kamuoyuna. Sonra bu sene seçim oldu. Seçimden sonra bir şey torba kanun geldi.
Evet.
Plan Bütçe Komisyonu orada da görüştük. Ve, ve hazinenin üstlendiği kur zararını da Merkez Bankası'na aktardılar. Fakat Merkez Bankası bu açıklamaları yapmıyor.
Evet.
Şimdi biz şunu biliyoruz. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün e, Temmuz ayına kadar yaklaşık bir buçuk yılda hazinenin üstlendiği zarar yüz elli iki milyar lira.
Hı hı.
Ama Merkez, Merkez Bankası'nı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ve bir yerde bunu bulunmaya çalışılıyor. Merkez Bankası bilançosundan çıkılmaya, çıkartılmaya çalışılıyor. E, kur korumalı mevduatta da dövizin, dövizden geçenlerin ağırlığı olduğu düşünüldüğünde değişik rakamlar var. Yaklaşık yedi yüz milyar liraya yakın bir rakam konuşuluyor.
Ne yapılırdı bununla yani?
Bunlar çok büyük rakamlar.
Tabii. Hangi projeler yapılırdı?
Yani böyle bir sistem olmaz.
Nereye, nereler kalkındırılırdı?
Tabii ki
Deprem bölgesi için neler yapılabilirdi?
ya neler yapılır? Yeni tek, bakın o parala teknoloji vadileri, bu Silikon Vadisi gibi Amerika'daki teknoloji vadileri kurarsınız. Yurt sorunu üniversitenin en önemli, en önemli sorunlarından biri. Bir yılda bunu tamamlarsınız. Gençlere bugün Cumhurbaşkanı'nın yaptığı vaatlerin çok daha fazlasını yaparsınız.
Değil mi? Yapılabilirdi.
Gençlere iş kurma kredileri verirsiniz. Gençleri işe, tarım sektöründe daha çok gencin istihdam edilmesini sağlarsınız. Kadınların daha çok iş hayatına katılmasını sağlarsınız.
Öncelik meselesi ama işte.
O para tabii yani önemli olan nasıl sağladınız?
Tercih.
Bu paralarla ne yapacaksınız? Bir kere bu paralarla şunu yapmanız gerekir. Önce ekonomiyi büyüteceksiniz.
Hı hı.
Ekonomi büyüyecek, yatırım artacak, sermaye stoku büyüyecek, üretim kapasitesi büyüyecek ki istihdam sağlayın, fabrikalar kurun, daha çok ihracat yapın. Oradan gelen dövizlerle ülke gelişsin, cari işlemler açığı kapansın.
Tabii.
Ve onun yanında da bununla da daha adaletli bir bölüşüm sağlayacaksınız. Yoksulluğu ortadan kaldıracaksınız. Bakın bugün Türkiye'deki bu yoksullukla mücadele programları yoksulluğu ortadan kaldırmaya değil, yoksulluğu yönetmeye yöneliktir.
Bir bağımlılık yaratıyor galiba.
Yani onu bir bağımlılık yaratarak, bir biçimde onu yöneterek o süreci, hatta bunları gerektiği zaman oya çevirebilecek bir yapı içinde dağıtarak bir sistem kurmaya çalışıyorsunuz. E böyle olmaz. Biz o yüzden bir aile destekleri sigortası sistemini önerdik. Dedik ki bugün birçok farklı kurum Birçok farklı farklı yerlerden paralar veriliyor. sekiz ayrı kurum para veriyor. Değişik sosyal yardım veriyor.
Hı hı.
Hepsini birleştirelim bir çatı altında. Ciddi bir yoksulluk envanteriyle Türkiye'deki tüm ailelerin hepsinin belli bir gelirin altına düşmeyeceği bir düzeni sağlayalım.
Evet. Evet.
Ve hızlı bir biçimde bunların yoksulluktan kurtarılmasını sağlayalım. Bunları öncelikle işe alalım aileden. Bu ailelerden öncelikle bir en azından bir ferdi girsin, işe girsin, onlara iş imkanı sağlayalım. Yani bunu düzeltmemiz, daha iyiye götürmemiz gerekiyor. Yoksa yönetmek, ben vereyim bir takım yardımları, onun karşılığında da işte özellikle de seçim zamanı oluyor bunlar.
Tabii.
Bakın gene seçim zamanı bu vaatler. yirmi bir yıldan beri iktidarda olan bir siyasi parti var. Neden yapmadınız daha önce gençlere yönelik bunları?
Ama şüphesiz bunu iyi kullanacak gibi.
Ve, ve bir şey daha söyleyeyim. Bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında ve Millet İttifakı olarak hazırlan, hazırladığımız ortak mutabakat metni var biliyorsunuz.
Ha, oraya gelin. Evet.
Millet İttifakı olarak.
iki bin dört yüz kadar vaat vardı orada.
Orada da var. Tabii. Gençlere, kadın, bütün toplumsal kesimlere ilişkin ne yapacağımız çok açık ve net olarak söyledik.
Mesela bu genç kart.
Bunlar bu orada var. Genç kart öyle. Belediyelerimiz bunların bir kısmını uyguladı, uyguluyor, uygulamaya çalışıyor. Yani ona ilişkin projeleri var, uygulayanlar var.
Ama iktidar şunu yapabiliyor galiba. Yani hep de biz geçmişte de, yani seçim öncesinde de hatırlayın. Hep sosyal medyada teşekkürler Kılıçdaroğlu deniliyordu ama orada belli ki parsayı alan yine iktidar oldu sonuç olarak baktığımızda.
Tabii.
Yani Kemal Bey söyledi, Millet İttifakı söyledi, vaat etti, nasıl yapacağını anlattı. Bir baktık onun belki ucundan kıyısından benzer bir şeyi vaat etti ya da ya, biraz yapabileceğini gösterdi iktidar ve o aldı bütün parsayı.
E, e tabii yani
Yani şimdi de bunu böyle yerel seçim öncesi rahat kullanabileceği bir iletişim alanı var gibi görünüyor. Buna muhalefet ne yapacak acaba?
var gibi tabii, yani biz sonuç itibarıyla vatandaşın hayatını kolaylaştıracak her şeyin yanında oluruz. Ve geçmişte de bir şeyleri söylediğimiz zaman biz belli bu, bu politikalar, bu tedbirleri alın, bu uygulamaları yapın dediğimiz zaman bunları sonuçta biz iktidar olalım söylemeyelim.
Hı hı.
Bu iktidara geldikten sonra yaparız demedik ki.
Bize kalsın demedim.
Bunları biz yapıcı bir muhalefet anlayışı içinde olduk, söyledik. Yani emekte yaşa takılanlar sorunlu, üç bin altı yüzü, işte emekliye iki bayramda ikramiye verilmesini, kredi yurtlar kurumu öğrencilerinin borçlarının faizlerinin silinmesi, bunların hepsini söyledik.
Kaç kez bir dedim.
Bugün de söylüyoruz bunu.
Muhalefet kazanmış olsaydı çoktan bir on beş bin lira emeklinin cebine girecekti yani, değil mi?
Tabii biliyorsunuz söyledik onu. Yani hem sonraki şey için as, yani asgari ücret kadar hem de önceki şeyden bayramdan da kalan parayı, aradaki farkı da vereceğiz dedik.
Evet. Evet, evet. Bir öncekinde kalan. Şimdi emekliler bize yazıyorlar çünkü yine yokuz diye, yine sabır diye, yine hiçbir şekilde.
Yok.
Ya iki bin yirmi dört herhalde yapılacak yani seçime de yakın.
Arada bir parmak bal çalıyorlar emeklinin ağzına ya da işte diğer e, toplumsal kesimlere ilişkin. Ama genel anlamda bütün sorunları toplu olarak bütüncül bakarak çözme anlayışı yok. İşte arada şunu yapalım, bunu yapalım, bu kesime bunu verelim gibi bir şey var.
Günü kurtarmak biraz.
Günü kurtarmaya yönelik var.
E, bir parmak var.
Gene bakıyorsunuz işte özellikle inşaat sektörü sıkıntıda, inşaat sektörünü kurtarmaya yönelik bir kısım şeyler, uygulamalar sık sık arada konut faizleri gidiyor. Yani bu şekilde belli gruplara ilişkin politikalar uygulanıyor.
Hı hı.
Ama bütün bu uygulanan politikaların sonuç itibariyle ülkedeki tabii herkesin yaşamının iyileşmesini istiyoruz. Bizim istediğimiz ülkenin milli gelirinin artması.
Yani iki bin on bir yılında vaatleri yok muydu Çiğdem Hanım? Hani hani iki trilyon dolar olacaktı iki bin yirmi üçte, hani iki trilyon dolar olacaktı milli gelir.
iki bin yirmi üç vaatleri
Kişi başına milli gelir hani yirmi beş bin dolar olacaktı.
Evet.
İhracat beş yüz milyar dolar olacaktı. Enflasyon tek haneli seviyelere girecekti. Aynı şekilde işsizlik azalacaktı. Sorunların hepsi çözülmedi. Şimdi bakıyoruz iki bin yirmi üçte bunlar olmadı.
Şimdi yine enflasyonla mesaj veriliyor.
iki bin üç yıllık bize iki bin yirmi altıda da bunların olması mümkün değil.
Bu O V P ile ilgili Cevdet Yılmaz şöyle demişti en son, onu bir sorayım size. Siyasi istikrar ve güven iklimini teknik öngörülebilirlik sağlayarak destekledik O V P ile diyor. Erdoğan programa desteğini ortaya koydu. Orta vadeli programı hazırlarken tüm ilgili kesimlerle görüştük gibi o döneme ilişkin, yani o sürece ilişkin bir açıklaması var geçtiğimiz günlerde yaptı. Gerçekten öyle mi? O V P'ye baktığınızda bir de hep Erdoğan'ın tam desteği var.
E,
Vallahi var, billahi var diye. Yani Mehmet Şimşek de neredeyse o şekilde tam destek, yatırımcıya anlattık, tam destek veriyor diye. Bunu vurgulama ihtiyacı çok hissediyorlar.
bakın çok güzel söylediniz. Zaten bu sistem içinde güç Cumhurbaşkanı'nda.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın arkasında durması gerekmiyor. Zaten bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı programı.
Hı hı. Ama her an müdahale eder, bir şey yapar falan korkusu var galiba.
Yani Cumhurbaşkanı'nın işte tabii öyle bir işte ama biraz önce söylediğim bu güvensizliği oluşturan da bu.
Hı.
Her an bundan vazgeçilebilir. Çünkü öyle zikzaklar var ki baktığınız zaman faizler iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor.
Bir nas oluyor, bir başka bir şey.
Ve bu bir nasıl oluyor, bir başka uygulamalar işte bir daha ben şeydeyken, hayattayken, burada bu görevdeyken e, faiz artmayacak diyor. Sonra faiz artıyor. Bir takım insanlar göreve getiriliyor, ondan sonra görevden alınıyor. Yani bütün bu uygulamaların hepsi güveni ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Bu Cumhurbaşkanı'nın bunun arkasında durması ne demek? Zaten bu Cumhurbaşkanı'nın bu, bu sistem içinde bu tek adam rejimi bu rejim. Burada en güçlü, en yetkili olan kişi Cumhurbaşkanı. Birincisi o. İkincisi bu biz de işte danıştık değişik toplumsal kesimlere, paydaşlara.
Ha.
Ya şöyle, tabii ki güzel bir şeydir danışılması ama şunu söyleyelim.
Danışılmış gibi görünüyor mu?
Anayasal kurum var, ekonomik, ekonomik ve Sosyal Konsey.
Toplanıyor mu?
Anayasal, tabii ki Ekonomik ve Sosyal Konsey, hükümet tarafı, işçi, işveren kuruluşları, meslek odaları hepsinin birlikte bir araya gelmesi, Türkiye'nin sorunlarının orada konuşulması ve uzlaşma sağlaması üzerine kurulmuş bir kurum.
Hı hı.
Ve belli aralıklarla toplanması gerekir. En son ne zaman toplanmış biliyor musunuz?
Ama iki bin dokuz muydu yan?
iki bin dokuz, iyi hatırladınız. iki bin dokuz yılının Şubat ayında.
Evet. Evet. Ondan sonra yok.
Halbuki şimdi burada biz paydaşlara danıştık, ekonomik sosyal konseye gerek yok diyebilirler ama öyle değil. Orası anayasal bir kurum. Orada konuşulanların hepsi kayıt altına alınıyor. Oranın bir sekreteryası var.
Hmm. Aa, devletin hafızasına giriyor yani.
Orada alınan, orada alınan kararlar devletin dokümanları haline geliyor. Ve bunun belli uygulanıyor, uygulamalar denetleniyor.
Ona göre belli bir program hazırlanıyor, ne şekilde hayata geçirileceği. Burası bunun için öngörülmüş bir kurum.
Hı hı.
E neden Ekonomik Sosyal Konseyi toplamıyorsunuz? Bu soruyu o zaman soralım. Yani paydaşlarla görüştük demek güzel ama esas yapmanız gerekenleri yapacaksınız.
Onlar böyle eski Türkiye dedikleri Türkiye'nin geleneği gibi mi bakıyorlar acaba bu kurumlara ya da bu tür işte e, kurullara aynı zamanda?
Bunların hepsi bu ülkenin içinde yetişmiş olan insanlar.
Hı hı.
Bu ülkenin imkanlarıyla okumuş olan insanlar, belli yerlere gelmiş olan insanlar.
Liyakatin olduğu değil mi?
Eski Türkiye, yeni Türkiye diye bir şey mi var? Bir cumhuriyetimiz var. Her şeyden daha değerli. Biz Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıntıları üzerine cumhuriyeti kurduk. Bir ulus devlet kurduk. beş milyon kilometre karelerden sekiz yüz bin kilometreye kadar bir toprak parçasındayız.
Evet.
Ve bunu savaşlarla yaptık.
Ve son yurdumuz yani.
Sadece, sadece yirminci yüzyılda bile, bakın bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı, bin dokuz yüz on iki on üçte iki Balkan Savaşı, bin dokuz yüz on dört on sekiz arası sekiz cephede Birinci Dünya Savaşı ve sonra İstiklal Savaşı ile bu ülkeyi kurduk. Çok önemlidir bu. Ve bu Cumhuriyet'in gelişmesi sonrasında daha Cumhuriyet kurulmadan önce İzmir İktisat Kongresi toplanmıştır.
Tam onu söyleyecektim. Ve Cumhuriyet kurulduktan sonra da kalkınma.
Müthiştir. Yani ne yapacağız? Tabii Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşması var.
Ya, ya.
Tam bağımsız olmak için sadece siyasi bağımsızlık yetmez.
Yetmiyor.
Onu iktisadi bağımsızlıkla taşlandırmadığımız zaman tam bağımsızlıktan bahsedilemez diye.
Hep hatırlatıyorum, milli güç unsurları içerisinde ekonomi vardır yani.
Tabii. Cumhuriyet kurulur. Cumhuriyet kurulduktan da ondan sonra bakın bir sene sonra Türkiye İş Bankası kurulur.
Evet.
Türkiye'nin ilk yerli milli bankasıdır bu. Arkasından kurulan Etibanklar, Sümer Banklar, şeker fabrikaları, çimento fabrikaları müthiş bir başarıdır Cumhuriyet. Ve sonrasında çok partili rejime geçiş. Yani bugüne kadar gelişimizde değişik merhaleler, değişik aşamalar vardır ve hepsi bugün bizi bu noktaya getirmiştir. Şimdi biz bunu daha da ileriye götürmek, daha çok demokrasiyi, yani bütün hemen hemen temel hak ve özgürlükleri insan hayatında genişletmek, toplantı gösteri yürüyüşleri hakkı, düşünce özgürlüğü, bu doğrultuda örgütlenme özgürlüğü, basının özgür olması, bunların hepsi demokrasinin bir parçasıdır.
Bir bütün olarak.
Biraz önce söylediğime gelirsem, siz gelince ne yapacaksınız dediğiniz.
Güven ve istikrardaki güven.
Yani işin, işin şey kısmı önemlidir. İşin bir tarafında da demokrasi ve hukuk devleti var. Ekonomide tabii ki kuralları uygulayacaksınız. Ekonomide kara delikleri kapatacaksınız. Kaynakları doğru kullanacaksınız. Ama bunları bir demokrasi içinde, hukuk devleti içinde yapacaksınız. Yargınız bağımsız olacak. Basınınız hür ve anayasadaki terimiyle, ifadesiyle hür ve sansür edilemez olacak. Bunlarla birlikte, onunla birlikte büyüyecek ekonomi, onunla birlikte daha adaletli paylaştıracaksınız.
Hı hı.
Diğer taraftan da yapısal dönüşümler yapacaksınız. Eğitim sisteminizi günün ihtiyaçlarına göre dönüştüreceksiniz. İstihdam piyasasını geliştireceksiniz.
Teknoloji yoğun, yüksek teknolojili alanlara gireceksiniz. Sonuç itibariyle ülkede çalışan insanların daha yüksek gelir düzeyinde olduğu bir yapıyı sağlamak lazım.
Hmm.
Ona biz şunu diyoruz. Yüksek katma değerli, teknoloji yoğunluğu yüksek olan bir üretim yapısı olacak.
Mesela O V P'de böyle bazı vurgular var ya, işte yapay zeka e, vesaire onun gibi teknoloji vurgusu falan yapılıyor ama
Bunların yapı tabii ki şimdi şöyle, bunun içinde yani birçok şey var, yani baktığınız zaman politika olarak da var. Fakat hepsi kağıt üzerinde. Bunlar uygulanmıyor.
bizim sorunumuz bu zaten.
Bakın bir şey hatırlatayım. iki bin on yılın, iki bin on dört on sekiz yılını kapsayan onuncu Kalkınma Planı vardı.
Hı hı.
onuncu Kalkınma Planı'nda yirmi beş tane öncelikli dönüşüm alanı vardı. Şimdi bakıyoruz burada yapısal dönüşüm dediklerinin bir kısmı oradaki öncelikli dönüşüm alanları.
Niye o zaman gerçekleşmedi?
Yurt içi tasarrufların arttırılması, kamu harcamalarında rasyonalizasyon, işte bir vergi reformu yapıl- yapılması, kayıt dışının ortadan kaldırılması, ihracatın ithalata bağımlılığının azaltılması hepsi var. Ama orada şu ana kadar kaydedilmiş mesafe yok. Çünkü ekonomi böyle zikzaklar içinde gidiyor.
Belirsizlik.
Tabii belirsizlik içinde gidiyor.
Belirsizlik. O belirsizliğin iletişimi de haliyle yapılamıyor.
Tabii.
İşte Mehmet Şimşek ne anlatsın, Hafize Hanım ne anlatsın, ne kadar emin olsun.
Tabii. iki bin on üç yılından beri zaten iki bin on üç yılından sonra aslında Amerikan Merkez Bankası Bernanke'nin açıklamasıyla artık eskisi, eskisi gibi bir şey olmayacak dendi. Ondan öncesinde bol para vardı dünyada. Ekonomiler canlıydı, dünya ticaret hacmi artıyordu, likidite, uluslararası likidite boldu.
Hı hı hı. hı.
Bizim gibi yurt dışından kaynağa ihtiyacı olan, yani cari açık veren, büyüyebilmek için dışarıdan ithalat yapmak zorunda ülkeler için önemliydi.
Sıcak para yani.
Ama sonra artık bu iş bir ölçüde bitti ve azaldı iki bin on üçten itibaren. Fakat o yapısal dönüşümü biz sağlamadık, aynen devam ettik. Ve bunun sonucunda yavaş yavaş büyüme hızı azalmaya başladı.
Hı.
Ama bir taraftan cari işlemler açığı yeteri kadar düşmedi.
Açık da.
Çünkü uygulanan bu sıcak paraya dayalı model bir biçimde ithalatı cazip hale getiriyor. Yani çünkü şey giriyor, sıcak para gidiyor.
Tabii.
Onun sonucunda döviz kuru şey, T L değerli hale geliyor. İthalat cazip oluyor ve bunun sonucunda cari açık artıyor. E bu problemi hala çözmedik biz. Biz bununla nasıl rekabet edeceğiz dünyayla? Sonuç itibariyle öyle bir dünyadayız ki sadece biz, biz yaşamıyoruz ki. Bütün ülkeler birbirleriyle rekabet içinde. Üretim aşamalarında ihracat yaparken e sonuç itibarıyla tabii ki Türkiye